Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun yarış takviminde yer alan Fethiye etabı final ayağı Fethiye'nin Esenköy mahallesinde bulunan Akdeniz Offroad Park'ta gerçekleştiriliyor. Yarışlar prestij, usta, hobi, gençler, veteran ve kadınlar olmak üzere 6 farklı kategoride 44 sporcunun kıyasıya mücadelesine sahne oluyor.
Mücadelesi veriyor. Bir tur tabelası kalkacak. Süper Enduro
Zorlu etaplar sonundaysa 2024 yılının şampiyonları belirlenecek. Sporcular 550 metre uzunluğundaki parkurda birbirinden zorlu yapay engelleri geçerek dereceye girmek için mücadele ediyor.
Mücadele. Mustafa Resul 3. sırada ama
Nefeslerin tutularak izlendiği yarışlar heyecan dolu anlara sahne oldu. Renkli görüntülerin ortaya çıktığı ve adrenalinin doruklarda yaşandığı yarışlara vatandaşların da ilgisi yoğun oldu.
Önümüzden geçecek. Gördüğünüz gibi şu an.